Ne vardır?
Oo, toz. Ben de şuradan tutayım.
Tamam. Hop. Sen de şunu açsın aşkım. Bir tane daha. Aşkım drone düşmüş. Vallahi drone düşmüş.
Buldun mu?
Buldum.
İyi bari.
Bir deneyeyim bakalım uçacak mı? <laughs> Ya bu drone kaç defa düştü ya? Uçuyor vallahi, tamam.
Evet. Tamam.
İyice yanaştırma.
Tamam.
Aşkım bu da öyle gıcık bir şey ki.
Evet.
He?
Gıcık bir şey. O yüzden ben açmak istemedim onu.
Oğlum nedir bu ya? Baş nerede? Oğlum bu nedir ya? Sinir bozucu bir şey ha. Vallahi sinir bozucu bir şey. Hoppa bitti. Oh.
Tamam. Bırakabilirsin. Üşüdüm.
Ben korktum.
Ama yaracağız. Oo, oo, taş bu be. He, bunda şey var. Düğüm var, düğüm. Neyse.
Ah. Yeter mi bize bunlar sence?
Var daha. Neyse aç kalmayalım da.
Oldururuz.
<laughs>
Tavuklarımızı da atarız.
Hı.
Doyarız. Tamam.
Yarın şuraya bir odun atayım. Odunlar sonra gitmesin.
Patatesler olmuş ya.
Patatesleri alırız, kumpirleri yaparız, tavuklar o sırada pişer. Fırında altlı üstü pişecek değil mi?
Hı?
Altlı üstü. Ha?
Tabii canım. Kız bu patatesin üstüne yağ damlamasın.
<laughs> Damlasa ne olacak?
Hı?
Çıkar patatesleri oldu zaten, patatesleri yapmaya geçeceğiz.
Şu dumana baksana ya. Nasıl çıkacak bu duman? Üf. Bu nasıl olacak aşkım, anlamadım ki ben ya.
Bekleyeceğiz duman çıksın.
Yemeğimiz fiyasko oldu ya.
Aç kaldık.
He?
<laughs> Abur cubur yeriz ya. <laughs> Neyse kumpirimiz var en azından.
Kumpirci.
Tuz.
Olsa iyi olur. Heh, var değil mi?
Hı hı.
Aşkım.
Hı.
Bunun içinde cheddar var.
Tamam. Al bunu.
Bu ne?
Fajita.
Hmm.
Nasıl?
Oo, fajita.
Çok güzel değil mi bu şey baharat?
Aa, harbiden ha.
Bana da dök. Ketçap.
Hı?
Ketçap.
Bakın bir. Ya biz hangi akla hizmet tavuğu öyle attık onu anlamadım.
Ya çok açtık, anladın mı?
Beynimize vurmuştu.
Sen diyorsun ya, diyorsun acaba yapmasak mı? Kumpir zaten büyük olacak, yeter bize. Ben aslında sen bilirsin. Tamam yap, sonra sen böyle diyorsun. Yapalım. <laughs> Aklım kalmış tavukta. Ya hatamız neydi?
<laughs> Mallık. Mal.
Hayır yani o tavukları öyle koyduk, yağ aşağı damladı. Duman mı yaptı, o muydu?
Yağ yandı yağ.
Yağ yandı o sıcaklıkta.
200-250 derece fırında yağ durur mu aşkım? Yandı yani. Duman yaptı doğal olarak o yanma. Duman da içeri girdi.
Duman altıydı ben halde. Bir şey olmaz, koku gidecek zaten. <laughs>
<laughs> Bir de şey diyor lan. Ben yere yatmışım artık duman gelmesin diye bana. Sen de giriyorsun kaşık maşık bir şey alacak. Yukarıda bakıyorum sana böyle zehirlen. Tamam gel onu götürelim. Gel şu içeriye doğru gidelim.
Şuraya dök.
Kafamız pili olsaydı keşke.
Ya işte.
Şöyle koymayayım mı direkt tabakla?
Tabakla koyma. Tabağa da yer hayvanlar. Yazık. Heh. Tamam süpersin.
Sabah gelip bakalım buraya yemişler mi diye.
Hı. Bu etler bize nasip olmadı ya.
Yerde bitti.
Oha bunlar ne lan? Ha.
Acaba zehirli mi yoksa yenilebilir mantarlar mı?
Allah aşkına bilmiyorum bunlar ne mantarı. Kanca olmadı kesin.
Gerçekten.
Hı hı.
Kanlıca yeniliyordu ya.
Saklambaç oynayalım mı?
Yok yok.
<laughs> Ya saklambaç oynayalım. Vallahi kar bak bu. Yemin ediyorum kar. Çok hafif hafif geliyor. Çok ince ince kar yağıyor. Çok.
Kuru kar işte. Masaya. Hı.
Yeter ya. Of.
Çok güzel demlenmiş.
Yorulduk ama ha.
Çok yorgunum.
O şeyde biri var mıdır? Nasıl yani, uzaylı gibi mi?
Olur herhalde. Çekiyor mu internet?
Hı.
He? Mesaj mı geldi?
Ben atıyorum şu an.
Baba çok mutluyum.
<laughs>
Beni merak etmeyin.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
Ne yapıyorsun güzellik?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Yağmur başladı. Oh, çay çok iyi.
Al sana ekmek. Bir taş attım pencereye.
Tık dedim.
Armut baldan kız balkon.
Şarkıyı doğradın ya.
<laughs> Eğilince sıçtı. Öyle değildi değil mi? Hadi gidelim.
Bak bunlar hep sonbaharın renkleri. Hı? Şu arka tarafı merak ediyorum. Aa bak üstünde kocaman bir mantar var.
Ha.
Ha, aynen.
Çok sert ya. Mantar gibi değil.
Ha, mantar canım. Sanatsal bir doğa eseri olmuş. Gel fotoğraf çekinelim bununla.
<laughs>
Ara ara ah kalbim ben senden çok
Kalbim ben senden çok çektim, söylerim pek bu halim valla sen delisin delisin. Böyle çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki.
Vallahi sen
Delisin delisin. <laughs> Güzel.
Hadi gel çomak oynayalım.
Çomak. Hayt! <laughs> Gerçekten mi? <laughs> Ben Selena.
Gidip güzelce bir toparlanalım. Bundan sonra cığıma yavaş yavaş gidelim kızımızın yanına.
Evet.
Ama ne mantarı bunlar? Hı? Baksana şuna. Sünger gibi ha. Aha gel. Kocaman mantarlar bak.
Buldun mu? Oo.
Kocaman.
Çok büyük.
O burada da var bak. Ay bir şey battı elimde.
Bence büyük olanlar zehirli olanlar oluyor.
Sanmıyorum. Kız dokununca hemen.
Yeniliyor mudur sanki sence?
Aa, baksana. Bu da süngerimsi olan var ya.
Tabii yıkıyorsun onları. Ağaçlara falan. Baksana.
Göl çekilmiş ama normalde bak buralara kadarmış biliyor musun?
Kartpostal gibi.
Güzel bir yürüyüştü.
Güzeldi.
<laughs>
Ay ben de geleyim mi?
Gel.
<laughs> Ay.
Gitti lan.